Arka Sokaklar videosuyla, analiziyle karşınızdayım. Umarım iyisinizdir. Dizimizin reytingleri ne durumda? Arka Sokaklar biliyorsunuz RTÜK tarafından verilen cezadan sonra reytinglerinde bir düşüş yaşanır mı? Ve dizimizde herhangi bir şekilde finale doğru gider mi? Ben açıkçası böyle bir dizinin hemen final yapacağını düşünmüyorum. Hatta önümüzdeki sezonda da büyük bir ihtimalle de ekranlarda olacaktır arkadaşlar. Reytinglerimiz gayet iyi durumda. Dizimizin reytingleri önceki seneye göre gayet iyi durumda. Merak etmeyin arkadaşlar. Herhangi bir şekilde de dizimizde erken final olacağını sanmıyorum. Detaylar geldikçe zaten dizimizle ilgili sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler peki arkadaşlar, Arka Sokaklar dizisi herhangi bir şekilde erken final yapmasını isteyenler videoyu beğenmeyi, sayımızı gösteririm arkadaşlar. Umuyoruz ki önümüzdeki bölümlerde devamlı bir düşman gelecek ve artık arkadaşlar ekibi bayağı bir zorlayacak düşman önümüzdeki haftalarda ekranlara gelebilir. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sizler de fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.